Selamünaleyküm arkadaşlar. Mahmut'la Usta Fikirler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yani diyeceksin ki Mahmut abi sen de icat mı bitti, neredesin sen diye. Arkadaşlar icat bitmedi ama dedim ya ben özel şirkette çalışıyorum. Havalar da bildiğiniz gibi çok sıcak. Yemin ederim şu teri görüyor musunuz bak. İki gündür şu iki tane aparatla uğraşıyorum. Yani bunları yapıp size aktarmak için gerçekten çok uğraşıyorum arkadaşlar. Yani komşumuz da bağırıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir babacığım gel yakına. Bunlar zaten piyasada var arkadaşlar. Bayilerde de var. Şeyde de var. Bunları yapanlara herkese saygı duyuyorum. Bak bu krom dedik, paslanmaz. Ben bunu paslanmazdan yaptım arkadaşlar. Şu kamış tutucu diyelim buna. Ben buna takoz diyorum. Kamış takozu diyorum. Şöyle açtığınız zaman şöyle bunu böyle çakıyorsunuz arkadaşlar toprağa. Çaktık mı abi? Tabii ki şöyle yani bu betona falan uyacak bir şey değil. Gittiniz meraya, topraklı bir meraya yani kum. Çaktın abi şuraya kadar. Köküne kadar bunu yerleştir abi buraya ne varsa. Kuma bastır bunu. Bu istediğin konumda bırak bunu yani. Şimdi bazı arkadaşlar sallanmasın kamışlar diye şöyle bırakıyorlar. Şöyle bırakıyorlar ve bu tamamlanmamış bir kamış. Yani çok özür dilerim neden sizden? Çünkü vaktim yok arkadaşlar. Gerçekten vaktim yok. Ama yine anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle aparatlarımız var. Şu et kalınlığı ince ama diğer aparatımızda şunu anlatacağım. Bu sadece sabit klasik arkadaşlar. Şöyle. Şuraya babacığım çok özellikle çek. Şöyle geldik abi. Şöyle bir L yaptık içeri. Şu sadece şunu odaklanın. Şöyle bir L yaptık. Şuraya bir içine civata koyduk. Kapanması için yani çantaya koyacaksınız ya bunu. Size fazla üzüntü yapmasın diye şöyle. Şöyle arkadaşlar kapatıyorsunuz. Şöyle bir zaten bir boşluğu olacak. Şimdi burada bir püf nokta var. Şu civatayı kaynattıktan sonra şurayı dövün arkadaşlar. Burayı güzelce yapışsın. Neden biliyor musunuz? Bak şimdi meraya gittiniz ya. Hakikaten gittiğiniz zaman şu hareket var ya çok tatlı, hoşuma gidiyor benim. Bak şu. Şu abi. Çak abi. Topla. İş bitti. Bu. Bu tamam. Bu cepte abi. Bunu anlattık. Evet çok vaktinizi almadan da ben şuradaki yuvayı da göster babacığım. Şu yuvayı açtım ya şöyle flapla, taşla diyelim. Arkadaşlar zaten var. Şöyle biraz eğimli dursun diye bak bakar mısın? Şöyle duracaktı öbür türlü. Ama bak o da yerini buldu. Şöyle. Sen bunu her taraftan çek babacığım. Şöyle çek. Tamam mı? Şöyle yandan da çek. Şimdi bak şuralara otursun diyoruz arkadaşlar güzelce. Buraya kaynak vurduğunuz zaman ısınıyor bu kıpkırmızı. O zaman tık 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 hemen vur abi. Şu ovali alsın bak şöyle. Şurası yapışsın. Neden biliyor musunuz? Bak sıkılık var o zaman bak. Abi görüyor musun hareketi? Şimdi bu bitti babacığım. Bu bildiğimiz klasik tutucu diyelim. Şimdi geldik diğerine.
Şimdi bir tane daha yaptım arkadaşlar gerçekten. Şimdi bu yapım aşamasını göstereceğim ama çok vaktimi alıyor benim. Ben çalışıyorum arkadaşlar 10 saat. Yoruluyorum, geliyorum bilmem ne. Hakikaten yoruluyorum. Bu da inox. Bak bunun üstüne böyle haybeden boya. Bu mıknatısı yok yanımda ama bu inox arkadaşlar. Bak şu belki yarım kilo vardır. Şöyle iki tane somun yan yana kaynattım. Güzel flapladım arkadaşlar. Bak şurasını. Ondan sonra makaron geçirdim buraya. Bak şurayı da makaron geçirdim. Ya seksüellik dedik ya. Yani biraz da gözü hoş gelsin. Şimdi bazen böyle diyorlar. Arkadaş diyor ben diyor bunu diyor takıyorum böyle diyor. Taktık mı abicim? Vidalı. Gittin taktın. Şimdi bunu takıyoruz diyor. Balık diyor geldi diyor yamulttu diyor bilmem ne diyor böyle diyor bu boru diyor. Abi sen bu boruyu ne yamultacaksın sen şu boruyu? Bu 16'lık mı 20'lik mi tam bilmiyorum. Bak sanayiden buldum bunu hurdacıdan. Paslanmaz. Çak abi sen bunu Allah ne verse köküne kadar böyle. Koy buraya da kamışını. Şimdi şuna geleceğiz. Yamulmaz yani onu demek istiyorum arkadaş. Şunu yamultamazsan çık üstüne tepin. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu kalın yapmamın sebebi ne biliyor musunuz? Güzel arkadaşlarım benim, canlarım benim. Bak bu et kalınlığı görüyor musunuz? Bununkine bak. Bak bundaki et kalınlığına bak. İncecik. Zar gibi. Ama bu başka versiyon, bu başka versiyon. Şimdi ben burayı tamamlanmamış şeyle karşıma çıkıyorsun Mahmut abi diyeceksiniz. Haklısınız ama vaktim yok arkadaşlar. Şuraya bir delik açacaktım. Şurayı şu dişte, metrik dişte kılavuz çekecektim. Şu galiba 4 ya da 5'liktir arkadaşlar. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi buraya kamışımızı koyduk ya. Attık oltamızı, verdik balığa. Ondan sonra soktuk buraya kamışı. Gece yattın uyudun ya abi. Gece yattın uyudun. Şimdi böyle bir de yatık tutuyorlar ya. Bazen gerçekten büyük balıklar var. Langırz diye abi suyun içine gidiyor kamış. Şu kitleme aparatı bak Egecan. Gel böyle. Gel babam benim. Şurayı kılavuz diş çekip şu kitleme aparatını yapacaktım. Şimdi şöyle delik düşünün. Şimdi sıktım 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 sıktım. Geldi abi dayandı kamışa. Hadi bakayım balık çıkarsın bunu. Çıkaramaz abi. Hemen balığın geldi ya. Diyelim ki yakınlardasın. Hemen bunu 2 dakikada gevşelt abi. Çok uzun sürmüyor. Şangır çıkart yine kamışını çek. Langır langır çek. Bir de Mahmut abi diyeceksiniz. Çok işten gerçekten bunları samimi olarak söylüyorum. Anlayan insanlar diyebilir. Sen şimdi bu aparatı ben kaybettim falan. Niye bunu böyle yapmadın? Bu somunu buraya yapmışım. Şuradan bir delik açıp. Bak Mahmut abi şuradan bir delik açıp. Şunu niye buraya sıkmadın? İkisi böyle akraba olsunlar. Abi sıkmadım. Benim de bir sebebim var. Neden sıkmadım onu da söyleyeyim abi. Şimdi bunu buraya sıktık. Şu aparatı da anlattık. Bak gerçekten şunu inşallah anlatabilmişimdir. Anlatamadıysam vallahi üzülürüm arkadaşlar. Şimdi böyle bunu sıktın mı abi? Ben niye bunu böyle kalın yaptım biliyor musunuz? Doldur abi buradan yemi. Langırız langırız daha balığa başlamadan. Bak yemin ederim şuna dolduruyorum. Boğulumu yem bilmem ne. Mısır.
Abi bir fırlatıyor. Bak şu ağacı gösterir misin, karşıki yeşil ağacı? Yaklaşık 25-30 metre var mı bilmiyorum. Çok abartmayın. O kadar da çok uzağa gitmiyor ama arkadaşlar bir 20-25 metre yemin ederim bunda yemleme yapıyorum ben. Şöyle çok kuvvetli bir şekilde, bilmiyorum bilekli arkadaşlar. Yani atabildiğiniz kadar. Yani ağır yapmamın sebebi böyle uzun saplı mukavemetli yapmamın sebebi doldur abi yeme. İlk önce bir yemleme yap şununla. Görmüşsünüz zaten videolarda. Yani ben de biraz zaten arkadaşlar kopya çekiyorum ama şimdi üstüne de katıyorum biraz ben bunları yani ekstradan. Şimdi bir de var olanı yapmak, ekstraları katmak güzel bir şey de bir de olmayanlar da var benim videolarımda. Ampul kurşun dedik, bilmem ne dedik. Arkadaşlar bunlar ne Rus televizyonlarını da gördüm, ne Alman televizyonlarını da gördüm. Hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Hani dedik ya ben bunun patentini aldım diye vidalı ampul kurşunlarımızın. Onları ben yapıyorum ama çoğaltma safhasına gelmedim daha. Yapacağım kışın. Neden yapamıyorum? Vaktim yok arkadaşlar. Şimdi bunu taktık. Takalım, üstünde dursun babacığım. Çok basit arkadaşlar. Gidiyorsun meraya takıyorsun bunu. Abi geçir bunu langırız böyle böyle dursun. De, bunu da açalım. Aç abi bunu da. İki tane yan yana olta böyle tereyağı gibi. Tamam mı arkadaşlar? Bu olay bitti. Şimdi vaktim yok dememin sebebi bir tane çek şunları babacığım. Arkadaşımızın bir rica etti benden. Şunu teste görmüş. Mahmut abi demiş ya bunu sen asıldın bilmem ne. Üzdün kendini işte buradan burgu yapmışsın. Bana dedi ki o arkadaşımız sağ olsun öyle bir şey istedi benden. Şu benim 4 saatim aldı arkadaşlar. Diyecek ya ne olur abi 4 saat. Abi öyle değil işte. <laughs> Şimdi böyle burgu istedi arkadaş. Burasını bu klips bu. Bunu açıyorsun, içine furdandü koyuyorsun, yine kapatıyorsun arkadaşlar. Bu daha önce testteki şey bu. Ama dedi ben bu burguyu burada da istiyorum Mahmut abi dedi. Bana dedi jike benzet dedi. Yani sahte balık diyorlar ya. Ya dedim kardeşim ben jikten mikten anlamam. Sen dedi abi sen bunu bana dedi jike benzet. Bir tane bir tarafına da bak burguyu tamamlamadan önce o senin dedi testteki furdonlardan koy dedi. Bir tane makaron koy. Sarı boya dedi bana bunun kafasını. Affedersin kıç diyeceğim. Kıç tarafını da dedi sarı boya dedi. Bir tane de makaron tak. Ortaya da böyle dedi. İstediğin renkte yap fark etmez abi dedi. 50 gram bir tane kurşun dedi kalsın dedi. Bak arkadaşlar. Şu burgu, şu burgu bak şurada aynısı. Şu burgunun aynısı da burada var. Abi bu zaten bunu var ya bak yemin ederim. Traktörü bağla çek o kadar büyük konuşuyorum size. Bak, yemin ederim yamultursun. O kadar güzel bir burgu yaptım ki araya da arkadaş 50 gram kurşun istedi. Onu da yaptık. Bilmiyorum abi şunu ne yapacaksa bilmiyorum yani. Şimdi bir tane güzel kardeşimin biri de görmüş videoda. Ya şimdi oğlumu arıyorlar. Resim, çizgi falan bir şey anlatıyoruz, konuşuyoruz. İstiyorlar. Bir de böyle bir palyaço gibi bir şey istedi benden. Arkadaşlar şöyle. Dibine dedi klips bağlayacağım abi ben bunu. Ne yapacaksın? Abi dedi sana ne yapacaksın? Ne yapacağım? Belki benim tahminim şuna Üçlü kancalar var ya arkadaşlar arkasına. Ya buraya bağlayacak üçlü kancayı arkadaşımız. Burayı bedene bağlayacak kamışa. Ya bunu bedene kamışa bağlayacak ya da buraya üçlü kanca bağlayacak. Bilemiyorum. Saygı duyuyorum. Ne varsa yapsın. Mal burada. Şimdi bunu da öyle tahmin ediyorum. Yani arkadaşlar şurada delik istedi. Bak dedik ya biz matkapla buruyoruz. Özellikle dedi abi bırak dedi burgu kalsın dedi, böyle kafasını boya bana. Misineyi kesmesin. Bak görüyor musun babacığım? Şurasını boyalı istedi. Dedim buraya makara yapayım. Hayır abi dedi bırak dedi burası çıplak kalsın. Şununla şurasını dedi makara yap. Çok ince işçilikler yaptırıyorlar arkadaş, ben vallahi üzülüyorum artık yani. Yoruluyorum böyle şeylerle. Vallahi bak arkadaşlar şu 3,5-4 saatim aldı. Şu da bir 2,5-3 saatim falan aldı. Yani bunun şeyleri versiyonu ayrı. Bak bir de bu bununla bu hemen hemen içeriden akraba arkadaşlar. Akraba dedim. Şunu çektiğin zaman şu gelir. Bak şu da tel ama boyanmış tel. Hani bu tel buradan çıktı, bu burada kaldı. Yok abi, bununla burada tel var. Bu tel zaten içeriden ben bunu akraba yapıyorum. Kesinlikle çıkmaz. Tamam babacığım. Olay bu. Artık nasıl bir şeyde kullanıyorlar merada. Nasıl bir hayal güçleri var arkadaşların. İstiyorlar, yapıyoruz. Tamam, saygılar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum.